Merhaba değerli izleyenlerimiz, Nil TV ekranından kucak dolusu sevgiler, saygılar. Bu hafta Şenol Firarda programımızı Mersin'e bağlı Adanalıoğlu köyünde programımızı çekeceğiz. Ne gibi sürprizler bizleri bekliyor? Dilerseniz hep birlikte gezelim, görelim, bakalım neler bizi bekliyor. Evet değerli izleyenlerimiz, şu anda Mersin'in Adanalıoğlu köyündeyiz. Etrafımda şöyle bakıyorum. Çok değerli, kıymetli, bu bölgede yaşayan değerli birbirinden iyi, güzel insanlar var. Onlarla sohbet edeceğiz. Efendim merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sizi tanıyalım.
Ali Güventürk, Adanalıoğlu'ndan.
Evet.
Çiftçiyim. Burada oturan yerleşik bir vatandaşım.
Evet.
Köyümüz Adanalıoğlu biliyorsunuz şeyinde ama çiftçilikle uğraştığımızdan dolayı hani çiftçilik aksamında aslında bizde bir sistemde bir sıkıntılarımız var biliyorsunuz. Hani geçen bu yıl nektarını ektik para etmedi, geçen yıl nektarını ektik para etmedi. Bir çıkmaz yolundayız. Normalde genelde biberciyiz. İşçilik yüzünden, işçi sıkıntılarımız yüzünden biz nektarine, narenciye döndük. Hani bazı şeyleri kendi imkanlarımız doğrultusunda elimiz uzansın, dışarıdan fazla işçiye ihtiyacımız olmasın diyerekten. Ama baktığınızda bu sefer meyve üzerinde şey olmadı, verim olmadı. Verim olmayınca 2 yılda büyük bir mağduriyetlik yaşanıyor çiftçiler üzerinde. Şu anda herkes bir arayış içerisinde. Tekrar bibere dönelim diyorlar ama bibere dönmek de çözüm değil. Yani bunun başından aslında çözülmesi gerekiyor. Böyle bir çarpık bir sistemle uğraşıyoruz. Hani ezber bir çiftçilik yapıyoruz, öyle söyleyeyim size.
Evet, ezber bir çiftçilik. Hatta biz dün Mersin'de...
Bunu pat diye kopartalım. İşte hani başka bir arayış içerisine girdiğimizde başka yerden zarar ediyoruz. Bir tutunacak da bulamadık daha bir türlü. Onun peşindeyiz bakalım.
Peki genelde insanlar hep çiftçilikle mi geçiniyor burada?
Genelde hayvancılık çok nadir.
Hayvancılık var mı?
Eskiden vardı. Artık zamanla şey oldu. Hani okuyan öğrencilerimiz, çalışan insanlarımız yani hep bıraktılar hayvancılığı, bıraktılar.
Su sıkıntınız var mı? İlaçlanma yapılıyor mu?
İlaçlamalar yapılıyoruz. Sadece sivrisinek ilaçlarımız köyde yaşadığımızdan dolayı acayip bir sivrisinekle mücadelemiz var. Bir türlü bu beladan kurtulamıyoruz. Artı bizim köyün etrafında bu sanayilerden gelen atık suların iğrenç kokular yaratması en büyük etken zaten köyü yaşanılmaz bir duruma getirdi. Hatta biz insanlar olarak bazen Taşucu, Silifke taraflarına gidiyoruz. Bazen Antalyalara gidiyoruz imkanlar doğrultusunda. Adamlar bizi ayıplıyorlar yani. Sizin orada deniz var, sizin ne işiniz var burada? Ama inanın gidin. Ben geçen gün sırf kahvede oturmayayım diye böyle bir iki tane olta aldım. Misineyi topluyorum. Toplarken içindeki koku çok iğrenç bir koku. Yani burada insanlarımız nasıl yüzüyor bu denizde ben hala şaşırıyorum. Hani mecburiyetten giremiyoruz. Biz bildiğimiz.
Denizin temiz olması lazım. Yetkililere buradan seslenelim.
Söz, evet, denizimizin temiz olması lazım. Yani hiç hoş bir görüntü yok. Yani denizimiz zaten sit alanı olduğundan dolayı.
Oraya da bakacağız az sonra.
Evet, sit alanı olduğundan dolayı herhangi bir temizlenme yapılması yasak biliyorsunuz. Yani bu şeyi engelliyor. Yapılacak hizmetleri engelliyor bu şeyde. O yüzden.
Hemen buradaki arkadaşlara döneyim. Buyurun. Tam bir böyle rahat böyle sandalye. Bizim buranın insanlar ne yapar biliyorsunuz değil mi? <laughs> Emeklisin de. Ne yaparlar biliyor musunuz? Yani Tarsus'ta da böyle, sizler de biliyorsunuz. Bir sandalye sağda, bir sandalye solda böyle otururlar. Doğru mu? Doğru. Ağalar gibi. Gerçi hepiniz ağasınız ya. Kalbiniz güzelsin, ruhunuz güzel baba ya. Evet, seni tanıyalım.
Ben Tahsin Tamtürk.
Evet.
Emekliyim.
Emeklisin. Evet. Nasıl geçiyor günün Tahsin Bey?
Hiç iyi değil.
Vallahi.
Sıfır, vallahi sıfır.
Bütün gün kahvede mi oturuyorsun?
Ne yapayım, ne edeyim? İşçi alamıyorlar bizi yani. 65'i geçtin mi işe gidemiyor.
İşe gidemiyor.
Eskiden tırcılık yapıyordum.
Öyle mi?
Aldılar şeyimden. Yok, 65'i geçtin mi tamam.
Tam emekli oldun, şimdi oturuyorsun. Peki çoluk çocuk var mı okuyan, çalışan?
İki çocuğum var.
Okuyor mu?
Yok.
Çalışıyor mu?
Evet, çalışıyor. Evet.
Salih Deli ben.
Evet abiciğim. Salih Deli.
Evet.
Evet Salih abi.
Ne diyeyim vallahi, sorun çok.
Anlat anlat abi. Sorun Salih Baba.
Örneğin yaşam tarzımız, örf ve adetlerimizi biraz öteledik.
Anlat, nasıl örf adetler neler var burada?
Eskiden anne babaya saygı vardı, saygı bitti.
Evet.
Abiye, kardeşe saygı vardı, o da bitti. Ne bileyim, ülke değişti. Bu 20 yıl içinde ülkenin ahlakı değişti.
Ne yapıyor peki gençler gündüz veya akşam burada?
Bir şey yapmıyor ki.
Bir şey yapmıyor.
Sırf anne babaya yük. Çoğu yani.
Allah Allah.
Yok, bir iş yapmıyor, iş bulamıyor.
İş bulamıyor.
İş bulursa bile
Peki iş bulursa beğeniyor mu veya beğenmemezlik yapıyor mu?
beğenmiyor diyebilirim çünkü okumuş. Okuduğu için de böyle basit işlerde çalışmak istemiyor. Ben diyor bunun için mi okudum?
O da haklı genç olarak.
O da haklı. Sorunlar büyüyor. Bayağı iyi, iyi, çok iyi.
Okuma oranı nasıl köyün okuma oranı? Bayağı var okuyan değil mi?
İyi, iyi diyebilirim yani. Doktorlarımız var, öğretmenlerimiz var.
Gel.
Doktorumuz var, öğretmenimiz var, mühendislerimiz var.
Evet.
Var oğlu var.
Aslında Adanalıoğlu köyü bayağı bir büyük bir köy. Hani benim bildiğim, hani yıllardır bilirim. Önceden belediyelikti burası. Ama gerçekten ben burayı da beğeniyorum ha. Yolları da güzel, tertemiz.
Bayağı güzel. Evet, seni tanıyalım.
Ben Mehmet Ürgütür, burada yaşıyorum.
Evet.
İşçiyim. Bizim burada yemeğe de çalışıyoruz.
İşçiyim derken nerede çalışıyorsun?
Sağ olun.
Yomya nasıl, iyi mi?
Normal ama ne bir teneke yağı zor alabiliyorsun zaten. Burada eğitim şeyimiz çok eksik. Evet. Okullarımız yok. Hepsi deprem. Evet. Az çatlağı var. Adamlar yıktı. Kimse yapmıyor. İki tane okul da yıkıldı. Aynı arkadaş konuştuğu gibi az önce. Sahilimiz çok güzel normalde ama hep pislikten geçilmiyor. Durum bu.
Yani anladığım kadarıyla okul istiyorsunuz acilen.
Acilen
Acilen okul isteniyor buraya, değil mi? Yıkılan yerlere.
İlkokul öğrencileri Kazalı'ya gidiyor.
Öyle mi?
Çocuklar evet.
Evet.
Kazalı'ya gidiyor. Ortaokul burada okuyor ama sıkıntı.
Şimdi 3 okul bir okula yüklendi.
Evet.
Rengizoğlu vardı aşağıda sahile doğru. Bizim Reşitcan vardı. İkisini yıktılar. Bir okula yüklendi bütün öğrenciler. Mehmet Canbolat okuluna. Okulları yıktılar yapılacak diye öylece yıkıldı durdu.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Şapkası da güzelmiş ha. Vallahi seni tanıyalım.
Mahmut Gündoğdu ben Adanalıoğlu'ndan.
Ne iş yapıyorsun burada?
Emekli memurum.
Emekli memursun. Nasıl geçiyor gününüz?
Ekonomik krizle mücadele ediyoruz şu anda.
Ekonomik.
Evet.
Burada insanlar bakıyorum mesela emekliler hep şu anda oturduğumuz değerli insanlar.
Evet.
Kahvede emekliler.
Evet.
İş yok, güç yok.
Yapacak bir şeyler yok.
Ya hayat nasıl geçiyor burada ya?
Sıkıntılı biraz. Evden kahveye, kahveden eve. Herhangi bir iş yapamıyorsunuz.
Başka bir şey yok.
Nasıl yapacaksınız? Elinizde bir sermayeniz olacak, elinizde bir yatırımınız olacak. Onu değerlendireceksiniz.
Şöyle diyelim ya. Yetkililere sesleneyim. Yani burada bir emeklerin takılacağı bir ortam, günlük gazete, hoş beş sohbet edebileceği bir yer yapsalar daha iyi olmaz mı? Olur değil mi?
İlla ki olabilir, insanlar ona takılabilir.
Ya en azından
Yani siz sosyal etkinlik diyorsunuz.
evet.
Pek yok burada yani. Öyle bir sosyal etkinliğimiz yok.
Yok değil mi?
Evden kahveye, kahveden eve dediğim gibi. Yani öyle bir takılacağımız bir yer yok.
Peki burada insanlar uzun ömürlü yaşıyor. Kaç yaşına kadar yaşıyor burada?
70.
70 yaşına kadar.
70, 70. Ortalama 70 burada yaşam.
Peki ne gibi başka eksiklikler var? Sağlıkla ilgili mesela acil sağlık ocağınız da var sanırım.
Sağlık ocağımız var ama tam kapsamlı değil yani.
Var.
Her şey bir mesela bir ameliyat ya da herhangi bir şey. Bu sadece rutin bakımlar, başka bir şey yok.
Tabii.
Yani gidiyorsunuz, ilacınızı yazdırıyorsunuz, geliyorsunuz, başka bir şey yok.
Evet. Peki teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Rica ederim. İyi günler.
Sağ olasın.
Sağ olun.
Hadi ya. Hadi usta.
Neden oldu?
Vay vay sesine kurban. Evet, pazarcılık yapıyorsun ne zamandır?
Evet.
Burada mı yaşıyorsun?
Yok, Mersin'de.
Mersin'de buraya satışa geliyorsun.
Evet, evet abi.
Nasıl satışlar nasıl?
İyi elhamdülillah, çok şükür abi. İyi diyelim, iyi olsun.
Fiyatlar nasıl? Kaç salatalık kilosu?
10 salatalık 12,5.
12,5.
Evet abi.
Vallahi iyiymiş ya.
Domates 10 lira.
İyi.
Biz de böyle abi, uygun. Evet, biz aza kanaat ediyoruz. Çok satıyoruz. Çok şükür ekmeğimize bakıyoruz abi.
Peki hadi kolay gelsin. Hayırlı işler baba.
Sağ ol abim, hayırlı günler, size de kolay gelsin.
Değerli izleyenlerimiz, Adanalıoğlu köyünün en büyük geçim kaynağı biber. Evet, biber çok ekili burada seralarda, gördüğünüz gibi bereketli topraklarda. Halen çok güzel biberler var, yetişiyor. Çok güzel biberler yetişiyor, patlıcan yetişiyor burada. Domates yetişiyor. Merhaba, merhaba. Nasılsınız?
İyi, iyi. Sen nasıl?
Bu sıcakta çalışıyorsunuz. Allah yardımcınız olsun.
Mecbur, mecbur.
Ne biberi topluyorsunuz şu anda?
Süs biber topluyor.
Süs biberi.
He.
Saat kaçta geldiniz sabah?
Saat kaçta? Saat 4'te.
4'te.
He, 4'te.
Peki, kolay gelsin. Allah yardımcınız olsun. Sağ ol. Merhaba kardeşim.
Merhabalar.
Aslan kardeşim. Ben de sizin gibi çiftçi olsam vallahi. Seni tanıyalım kardeş.
Merhabalar, ben Salih.
Evet Salih.
Babam burada küçüklüğünden beri kendisi çalışıyor. Ben de ona yardıma geldim.
Evet.
12. sınıf öğrencisiyim.
12. liseye gidiyorsun.
Aynen, lise 1'de.
Ya senin tesadüf oldu ha.
Aynen.
Burada gençler nasıl ne yapıyor Salih'im ya? Nasıl gününü geçiriyor?
Yani burada çocuklar genelde bisikletleriyle bisiklet sürüyor. İşte saklambaç oynuyor. Küçüklüğümüz böyle geçti.
Evet.
Küçüklüğümüz burada yakar top oynamakla geçti. Şimdi büyüdük. Babamıza yardım ediyoruz.
Evet.
Öyle alın teri.
Gençler olarak yani buradan ne olmasını istersiniz?
Yani büyüdükten sonra mı?
Yok yani şu anda gençsiniz ya, akşamları sıkılıyorsunuz veya gündüz sıkılıyorsunuz.
Ha, evet. Evet.
Ne olmasını isterdiniz burada? Ne yapılmasını isterdiniz?
Ya etkinlikler olabilir yani ya da atıyorum böyle kafeler açılabilir yani kafe köyümüzde hiç kafe yok neredeyse. Daha çok kıraathaneler var.
Evet.
O yüzden kafeler ya da atıyorum başka böyle sesli kafeler olabilir yani işte aynen gençlere hitap edebileceğimiz bir yerler olabilir.
Gençlerin, anladım, evet.
Yoksa genelde bir şey yok. Şu ileride bir ziyaretimiz ve parkımız var. Bu taraflarda çok bir şey yok. Yani genelde çocuk tabii ki de şöyle gidelim.
Şimdi bizi gezdirir misin? Hadi gezelim. Hadi gezelim.
Değerli izleyenlerimiz, Adanalıoğlu köyünün en büyük özelliklerden biri de deniz ve şu anda etrafta gördüğünüz gibi kaliptüs ağaçları orman içerisinde. Gerçekten de yani insanların yazın gelip burada hem denize girecek hem de bir orman havası, ormanda hem piknik yapabilecekleri, temiz hava alabilecekleri bir yerdir Adanalıoğlu köyü. Evet sevgili izleyenlerimiz, Adanalıoğlu köyünde çekimlerimiz devam ediyor. Şu anda yanımızda geçtiğimiz dönemlerde Adanalıoğlu, burası beldeydi. Belde belediye başkanlığı yapan Sayın Kasım Can Polat'la birlikteyiz. Efendim merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kameraya doğru bakarsak Sayın Başkan.
Hoş geldiniz.
Biraz sizi tanıyalım. Ekran başındaki izleyenlerimize merak ediyordu. Adana, buralısınız. Burada doğup büyüdünüz.
Ben burada doğdum, büyüdüm.
Evet.
Evet, burası 1987'de belde olmuştu.
Evet.
Biliyorsunuz 5216 sayılı kanunla büyükşehire dahil oldu. Daha sonra ilçe belediyesine katıldı Adanalıoğlu Belediyesi. Bura Adanalıoğlu denmesinin nedeni ilk gelenlerin Adana'dan gelip buraya yerleşmelerinden dolayı.
Ondan o ismi aldı.
Tabii Adanalıoğlu oldu.
Bunu da yerini öğrenmiş olduk. Evet.
Evet, bizim dedelerimiz Adana'dan çıkıp gelmiş yerleşmişler buraya.
Evet.
İsmi de Adanalıoğlu olarak kalmış yıllardır da hep böyle. Bizim burası, ben yaklaşık 30 yıldır burada eczacılık yapıyorum. Bizim buranın genelde geçim kaynağı seracılıktır, çiftçiliktir. Yıllardır serayla iştigal ederek geçimlerini sağlarlar Adanalıoğlu sakinleri. Bizim dönemimizde işte 11 bin küsür bir nüfusumuz vardı. Şu anda yaklaşık nüfusta o kadar, biraz daha fazladır.
Bir dönemde belediye başkanlığı yaptınız değil mi?
Evet.
Biraz da onlardan bahsetmenizi isteyeceğim. Yani şimdi belediyelikten çıkıştı. O dönem mahalle oldunuz.
Mahalle olduk artık.
Evet.
Tabii artık köyde kalmadı. Türkiye içerisindeki tüm yerler köyden çıkartıldı, mahalleye geçti. İşte dediğim gibi 10 bin nüfuslu küçük bir beldeydi burası. Sahil beldesiydi.
Peki Sayın Polat, insanlar o dönemi mi arıyor? Şimdiki dönemi mi nasıl rahat buluyor?
Şöyle, aslında belediyecilik yerinde yönetmektir.
Evet.
Yerinde yönetim olarak baktığınızda insanlar daha çabuk bir belediye başkanına ulaşabiliyorlar. Yaptıkları, yaptırmak istedikleri veya yaptırmak istedikleri işlerle ilgili size daha çabuk ulaşabiliyorlardı ama şimdi metropol belediyeleri oluştu artık. Metropol belediyeleri oluştuğu için de insanların belediyeden bir takım şeyleri sağlaması eskisi gibi kolay değil. Ama bütçe olarak baktığımızda ilçe belediyelerinin ve büyükşehir belediyelerinin bütçeleri bir metropol kent olduğu için çok daha güçlü, çok daha Yatırım anlamında küçük beldelere de büyük hizmetler yapabilme şansı getirildi.
Evet.
Öyle olduğu için ama
Buranın acil olarak neye ihtiyacı var Sayın Canbolat?
yani şöyle insanların sosyal aktiviteleri açısından biz mesela bir düğün salonu yapmıştık. Onu taziye evine çevirdik daha sonra. Bir düğün salonu yapılabilir mesela ilçe belediyesi.
Gençlerin eğlenebilecekleri, bir arada oturup hoşbeş sohbet edecekleri.
Mesela bir şöyle bizim spor alanımız var. Oraya güzel bir saha, güzel bir basketbol sahası, halı saha yapılabilir aslında. Yapılabilirse de iyi olur.
Şimdi biz köy içerisinde röportaj yaptığımızda okula ihtiyaç olduktan, okul olması lazım.
Evet. Şöyle 3 okulumuz vardı bizim.
Yıkılmış depremde, evet.
3 okulumuzdan ikisi deprem yönetmeliğine göre çatlamalar oluştu ve zayıf kaldı. Onlar tamamen yıkıldı.
Evet.
Yıkıldıktan sonra yeni yapım aşamasında bazı sıkıntılar oldu. Henüz o iki tane yıkılan okulun yerine daha henüz okul yapılmadı. Onun bence çok acil bir şekilde çözüme ulaştırılıp yapılması gerekiyor. Çocuklarımız okuyorlar. Yani üniversiteye hazırlanıyorlar. Üniversiteye gidiyorlar. Daha çok eskiye göre daha fazla üniversiteye hazırlanma, üniversiteye gitme çabaları daha çok. Geçmiş yıllarda daha çok çiftçilikle uğraştığımız için aileler sera işleriyle çok uğraşıyordu.
İşte bulamadıklarından dert yanıyorlar.
Tabii bu dönem artık dediğim gibi gençlerimiz genelde üniversiteye hazırlanıp üniversiteye gittikleri için aileler artık tarlada çalışacak genç bulmakta zorlanıyorlar.
Evet.
O yüzden durum eskisi gibi değil tabii ki.
Evet.
Yani şöyle dediğim gibi yapılabilecek öncelikle evet okulların yapılması gerekiyor. Eğitim öncelikli olmalı bana göre.
Evet.
Çünkü bir okul şu an bildiğim kadarıyla Mehmet Canbolat İlkokulu olarak bütün öğrencileri 3 okuldan bir okula düşmüş durumda Adanalıoğlu'nda.
Evet.
O okulların iki okulunda en yakın zamanda tekrar yapılması gerekiyor. Bununla ilgili de çalışmaların hızlandırılması gerektiğini düşünüyorum ben. Yapım aşamasında bazı sıkıntılar oluştu. Onların giderilip bir an önce yapılması gerekiyor.
Peki, teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Rica ediyorum.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum ben de.
Tamam, kartları kucağımıza koyalım o halde. Hareketlerimizi de yapalım. Pazartesi, salı, haftanın başında. Çarşamba ortasında. Perşembe, cuma, tatilin önünde. Cumartesi, pazar, haftanın sonunda. La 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 la. La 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 la. Şimdi siz söyleyin. Pazartesi, salı, haftanın başında. Çarşamba ortasında. Perşembe, cuma, tatilin önünde. Cumartesi, pazar, haftanın sonunda.
Hocam teşekkür ediyoruz bizi kırmadınız, kabul ettiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Binayı bize hizmete açan belediye başkanlarımıza, önceki belediye başkanlarımıza ve şimdikine çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten çok ihtiyaç olan bir alan. O yüzden bunun devam etmesini istiyorum. Ben de bu yörenin bir kızı olarak bunun devam etmesini niyet ediyorum. Teşekkür ediyorum ilginiz için.
Ben dedim sağ olun.
Sağ olun.
Merhaba hocam.
Merhaba.
Böyle bir günde sizi rahatsız ettik, kusura bakmayın.
Yo, estağfurullah, hoş geldiniz.
<laughs> Aniden oldu. Sizi tanıyalım hocam.
Zahra Pendir, giyim öğretmeniyim. Bir yıldır burada görev yapıyorum. Öğrencilerimle gayet güzel, mutlu bir şekilde devam ediyoruz.
Burada ne öğreniyorlar?
Burada aklınıza gelecek bütün giyimle, ev tekstiliyle her türlü şeyi dikiş üzerinden öğreniyoruz. Çocuklarına kıyafetler dikiyorlar. Evlerine işte yastıkmış, nevresimmiş, çarşafmış bunları dikiyorlar. Yani eskimiş olan kumaşları bile değerlendirip bir şeyler yapıyorlar.
Çok güzel.
Öğretim yapıyorlar.
Hocam şimdi buradaki insanlar genelde çiftçilikle uğraşıyorlar. Bahçede çalışıyorlar. Hanımlar zaman bulup nasıl geliyorlar? Akşamdan mı yoksa gün hafta sonları falan nasıl oluyor?
Biz şimdi sabah 9'da buradayız.
Evet.
Akşam 4'e kadar buradayız.
Buradasın.
Yani ister istemez bazen ilgi çok fazla.
İlgi nasıl?
Çok memnunlar.
Şimdi genelde de hanımların böyle istediği bir terzilik değil mi?
Öğretim yapıyorlar. Evet. Bir defa burada enerjilerini atıyorlar. Burada sosyalleşiyorlar. Çünkü başka herhangi bir sosyal aktiviteleri yok. Burada arkadaşlıklar yeni, belki yıllardır aynı köydeler ama hiç birbirlerini tanımayan insanlar var.
Tanımıyorlar. Burada tanıyorlar.
Burada tanışıyorlar.
Gezelim arkadaşlar.
Tabii ki elbette.
Ne dikiyorsun?
Pijama dikiyorum.
Pijama dikiyorsun.
Tişörtme takım, evet.
Burada mı öğrendiniz?
Evet, burada öğrendim.
Ne zamandan beri geliyorsunuz?
Ben mi bir sene oldu geliyorum, devam ediyorum.
Evde sıkılıyorsunuz burada.
Evet, burası stresimizi, her şeyimizi atıyor burada.
Hocam dedi ki işte burada birbirini tanımayanlar köy içerisinde burada tanıyorlar, tanıştılar dedi.
Öyle valla. Bizimki bu köy değiş, biz Kürt'üz, onlar Alevi köyü ama biz birbirimize kardeş gibi davranıyoruz.
Evet. Evet, çok güzel, çok güzel konuya değiniyor, çok güzel.
Birleştik burada. Bizi şey yaptılar ha.
Ayrım gayrım yok.
Evet, daha güzel.
Peki.
Burada birbirimizi tanıdık. <laughs> O var.
Kime dikiyorsun bunu?
Bu oğluma.
Oğluna dikiyorsun.
Evet.
Peki kolay gelsin, sağ ol.
Sağ olun.
Seni tanıyalım, seni tanıyalım.
Ülkü Çılgın.
Evet İlk Hanım.
Ne dikiyorsun?
Evde işliyorum, burada gelip asarlıyorum hocamızın yanında.
Ne zamandır geliyorsunuz?
Bir seneden iki seneden beri geliyoruz biz buraya sürekli.
Burada dostluk arkadaşlar güzelmiş. Biraz bahset bakayım ondan. Evet. Ne yapıyorsunuz?
Evet, genelde dedikleri gibi. Herkes birbirini tanımıyor ama en azından tanıştık, kaynaştık. Hiçbir ırk, hiçbir ayrım yapmadan.
Yapmadan.
Evet, evet.
Çok güzel. Peki kolay gelsin. Merhaba, seni tanıyalım. Ne yapıyorsun böyle?
Kendime elbise dikiyorum.
İsminiz?
Gülistan Güç.
Ne zamandır geliyorsun Gülistan Hanım?
Bir senedir geliyorum. Tarlaya gidip çalışıyorum. Sonra vakit bulunca da buraya geliyorum.
Oo bak hem tarlaya gidiyor hem de gelip burada.
Öğleden sonra buraya geliyorum. Zevkle, büyük bir heyecanla. Yani ilgi, alaka çok güzel.
Bu da ayrı bir meslek biliyor musun Gülistan Hanım, değil mi?
Aileme, kendime, çocuklarıma dikiyorum. Yani memnuniyetle geliyorum.
Kısa zamanda bayağı öğrendin. Heves var mıydı önceden?
Yoktu heves. Hocamın sayesinde heves oldu.
Vallahi.
İlgisi, şefkati.
Ha.
Yani evde olsak bile arıyor, soruyor. Yani öyle bir aile ortamı var burada. Çok güzel bir ortam. Seviyoruz yani.
Peki kolay gelsin. Merhaba.
Merhaba.
Şimdi eskiden bizim gördüğümüz terziler ne yapardı biliyor musunuz? Ne yapardı? Bak şunu alıyorsun.
Evet, boyuna takılırdı.
Ha, şu metreyi de verir miyiz? Alabilir miyiz metreyi? Şimdi terzinin metresi, makası böyle yanında olur.
Hep yanımdadır. Aynen öyle.
Bir de tebeşirleri olurdu değil mi?
Evet, öyle doğru.
Evet, şimdi sizi tanıyalım.
Adım Yüksel Gülhan.
Evet.
Dikişi çok seviyorum. Hocamızın sayesinde çok şeyler öğrendik.
Ne zamandır geliyorsunuz?
Yani bir sene oldu buradayız.
Bir senedir. Adanalıoğlu'nun yerlisisiniz, buralısınız.
Yok, ben Hataylıyım, depremzedeyim bu arada.
Depremzedesin ama burada oturuyorsun.
Evet. Hem zamanımızı da eğlendiriyoruz hem bir şeyler öğreniyoruz. Çocuklarıma kıyafet dikiyorum.
O çok güzel vallahi.
Evet.
Yani hanımların arayıp da bulamadığı, hele ki biraz el yatkınlığı varsa bu terzilikle ilgili.
Aynen.
Güzel bir şey değil mi?
Vallahi çocuklarım da çok seviyor, hoşlarına gidiyor çünkü hani annelerin ürettiği bir şeyi giymek onların da hoşuna gidiyor.
Daha hoşuna gidiyor.
Aynen.
Peki kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim.
Sen ne zamandır gidip geliyorsun?
Ben çalışıyorum normalde zaten. Arada bir boşlukta.
Buralı Adanalıoğlu'sun. Peki buranın hanımları genelde nasıl zamanını geçiriyor? Akşam, gündüz.
Vallahi genelde zaten çiftçilikle uğraşılıyor. Ama boş zamanlarda da bu tür kurslara geliyorlar. Evet, çok faydalı, çok güzel bir şey.
Peki evde oturan hanımlara tavsiyeniz var mı? Yani evde oturmasınlar.
Hiçbiri oturmasın, hiçbiri oturmasın. Bence hepsi gelsin.
Gelsinler.
Tabii ki. Hem kendi ihtiyaçlarını gideriyorlar, hem meslek öğreniyorlar.
Kendilerini geliştirin.
Tabii ki. Hem stres atıyorlar. Ortam çok güzel.
Arkadaşlık ortamınız bayağı iyi. Hoca hanım da çok güler yüzlü maşallah. Evet, teşekkür ediyorum.
Etkisi var.
Sağ olun.
Hepsi öyle.
Evet değerli izleyicilerimiz, bakın güzel güzel. Evet hoca hanım maşallah. Öğrenciler hep bunlar sizin öğrencilerin dikişi mi?
Evet, bunlar öğrencilerimizin kendi ürettikleri ürünler.
Hı.
Hoca hanım teşekkür ediyoruz. Hep değerli böyle güzel hanımefendiler terzilikleri. Sonra hanımefendi zorla geldim diyor ama sonra kurslara daha gitmem diyor.
Aynen, gerçekten de çok hiç sevmiyordum. Sevmediğim halde tiryakisi olmuşum.
Evet. Bizler Nil TV televizyon ailesi olarak önemsiyoruz. Köylerimizi önemsiyoruz. Oranın yaşam hayatı tarzları nasıl diye öyle bir programa niyetlendik. Yola çıktık. Bu hafta da Adanalıoğlu'na ayırdık programımızı. Sizleri tanıdık, tanıştık. Mutlu olduk. Bizi ağırladınız, konuştunuz. Başta hocama, siz değerli hocama ve siz kursiyerlere çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız diyoruz. Kolay gelsin. Sağ olun. Sağ olun. Evet değerli izleyenlerimiz, Şenol Firarda programımızın bu haftaki yerimiz Adanaoğlu köyü idi. Programımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki haftaya başka köyde, başka bir maceralarla, başka güzelliklerle görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın, mutlu kalın. Lütfen Nil TV ekranlarında kalın.